Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ev yapımı limonata tarifi vereceğim. Ben önceden iki portakal ve bir limonu böyle doğradım ve dondurucuya kaldırmıştım. Bugün çıkarttım. Çıkartınca bir on dakika dışarıda beklemesi yeterli. Daha sonra doğrayıcımıza böyle doldurup bir su bardağı da şekerimiz var. Evet, portakalı ve limonlarımızı böyle doğrayıcımıza alalım. Elimizde böyle parçacıklara ayıralım. Şekerimizi, şekerimizin bir kısmını ilave edelim. Ve doğrayıcımızdan geçirelim. İyice püre haline gelene kadar rondodan geçirelim böyle. Bir kapta da suyumuz yanımızda hazır bulunsun. Hemen çektiğimiz e, portakal ve limonlarımızı suya bırakacağız. Evet, gördüğünüz gibi hemen suya dökelim. Karıştıralım bir tur. Diğer kalan kısmı da aynı şekilde doğrayıcımızdan geçirelim. Yaz aylarında kıştan böyle portakal zamanı koyup dondurucuya kaldırıp yazın enfes bir limonata oluyor evde. Evet, aynı şekilde suyumuza karıştıralım. Yaklaşık iki litreye yakın limonatamız oluyor. Şimdi temiz bir süzgeç ve tülbentten bu şekilde temiz bir kabın içine süzelim. Hiçbir şekilde sıkma ve bastırma yapmayalım süzerken. Kalan kısmı da ben döküyorum böyle.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, limonatam hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı unutmayınız.